O Knoxy, seni arıyordum.
Knoxy göründüğü gibi değil.
Benimle aldatıyor musun? Ucuz bir emo ile mi?
Kıskanma, paylaşabiliriz.
Yüzüne elimi paylaşacağım.
Haha, çok utanç verici.
Knoxy, bu Lucas, erkek arkadaşım.
Erkek arkadaşının bekle.
Artık eski sevgilimsin.
Ama seni.
Süper aşkını umursamıyorum. Lucas yakışıklı, şık ve zengin.
Kaybettin, kaybeden.
Bu bitmedi.
Knoxy ne oldu?
Aurora, E olan için beni terk etti.
Öyleyse intikam almak için ne yapacaksın?
Vay be, bunu düşünmemiştim.
Bir planım var, benimle gel. Seni oyalayacağım, bunu kullan. Hey adamlar.
Ne istiyorsun Noob?
Biraz odun lazım. Ödünç verebilecek var mı?
Etrafa bak, kaybeden. Her yer ağaç dolu. Yalvarmayı bırak ve bir tane kır.
Hadi çık aptal.
Gidiyorum, sakin ol.
Şimdi bu benim şansım. Tamam.
Neredeydik?
Ne bu koku?
Of, kıçım.
Göreyim. İğrenç. Pantolonuna işedin mi?
Hayır, asla.
Kendini temizle, iğrençsin. Bokunu çıkarana kadar bana konuşma.
Dur, buraya geri gel.
Ha ha, harikaydı.
Ama yeterli değildi. Daha kötüsünü hak ediyor.
Ne yapmak istersin?
Onun hayatını mahvediyoruz eviyle başlayarak.
Yani burada ne yapıyoruz?
Burada bıraktığım eşyaları alıp sonra bu evi havaya uçuracağım. Benim için T N T yapar mısın eşyalarımı alırken?
Tabii, hemen döneceğim.
Tamam, hızlı olmalıyım. Video oyunum kontrol et. Diş fırçamı bulmalıyım. Bekle. Bu benimki, bu Aurora'nın. Peki bu kimin? Çok şüpheli. Yatak odası. Süveterim. Başkasıyla giymeden önce alıyorum. Onu verdiğim telefon mu? Geri alıyorum. Zengin yeni sevgilisi başka bir tane alabilir. Ve bak, zırhım.
En sevdiğin korku filmi ne?
Hadi adam. Sanırım her şey bu. Bekle, bu fotoğraflar ne? Plajda Dino Bro ile mi? Nerd'la piknik mi? Onlarla da beni aldatıyordu mu? İşte bu. Bu yeri yok ediyorum. Seni burada bırakamam. Şimdi benimlesin. Hazır mısın Noob?
Kedisi mi? Bekle, evet.
Şimdi benim.
Bekle, onu bir sandığa mı koydun?
Sadece pikseller. O iyidir. Peki T N T nerede?
Hepsi yerleştirildi. Hazır olduğunuzda sadece bu düğmeye basın. Emin misin bu? Tamam, bu işte cevap.
Neydi o? Kaç tane T N T kullandın?
Çok fazla.
Hadi biri bizi görmeden buradan çıkalım. İşte Aurora ve yeni erkek arkadaşıyla.
Nereye gidiyorsun?
Onları takip et. İntikamım yeni başlıyor.
Yani şimdi ne yapacaksın?
Tam emin değilim ama bir şeyler düşüneceğim. Harika bir fikrim var. Bir şeyler kaydetmeyi deneyelim.
Oldukça mutlu görünüyorlar.
Tabii kısa süre sonra.
Haha, çok komiksin Lucas.
Evet, harika olmanın yanı sıra birçok şeyde iyiyim.
Poposuna mı vurdu?
Vay be, bu çok yanlış.
Hey, burada değil. Babam bunu görürse.
Sakin ol, kimse bir şey görmedi.
Hadi her saniyeyi kaydettim.
Ne yapacağız?
Hadi bunu babasına göster.
Herobrine mi? Delirdin mi? Bu kadar sinirlenecek ki bu yeri yok edecek.
Tam olarak umduğum şey bu.
Gidelim onu bulmaya.
Bekle, düşünüyordum. Onu tekrar onun önünde nasıl rezil edebiliriz?
Mükemmel fikir.
Hey Aurora.
Ne istiyorsun Knoxy?
Yine rezil olmaya mı döndün?
Hayır, onu sen tutabilirsin. Sadece hatırlatmak istedim. Evinde unuttuğun bebek bezi paketini bıraktım.
Bezler mi?
Hiçbir fikrim yok ne hakkında konuştuğu hakkında.
Uyuduğun zaman giydiğin bebek bezi. Hatırlıyor musun? Her gece karanlıktan çok korktuğu için yatağı ıslatıyor.
Pantolonuna işemek mi? İğrenç. Kaç yaşındasın? Altı mı?
Yalan, ona şaka yaptığını söyle.
Gitmeliyim, güle güle.
Seni görmekten daha az iğrenç olurdu bile Shrek.
Buraya geri gel, yalan söylüyor.
Harika oldu.
Harika fikirdi Noob.
Ne yapalım şimdi?
Herobrine'i bulmalıyız.
İşte televizyon izlerken uyuyakalmış olmalı.
Hadi.
Bekle, onu uyandırmak mı istiyorsun? Çıldıracak.
İşte plan. Herobrine, hey, uyuyor musun?
Deli misin?
Yardım, yüzemiyorum.
Ne utanç verici.
Nasıl cesaret edersin? Kendi hayatına hiç mi sevgin yok?
Görmelisin.
Önemli olması daha iyi olur.
Beğenmeyeceksin.
Bu Aurora mı?
Hadi, muhtemelen gitmeliyiz.
Onu bulduğumda onu öldüreceğim.
Evet, biraz çılgındı.
İyi, sanırım bu kadar.
Dur, nereye gidiyorsun?
Eve, annem kurabiye yaptı.
Ama henüz bitmedik.
Daha fazla yapmak mı istiyorsun? Evini patlattın, babasını kızdırdın ve kediyi çaldın.
Ve yeni başlıyorum. İşte plan. Aurora'yı kıskandırmam için yardım edecek birine ihtiyacım var.
Kimse buna razı olmayacak dostum.
Biri yapacak. Ne gerekiyorsa ödeyeceğim.
Hey, yardım edebilirim. İyi ödersen.
Bir evsiz kız mı? Aurora asla bundan kıskanmazdı.
Seni duyabiliyorum.
Senin en iyi seçeneğin o. Ya da bir kız gibi giyinip çift gibi davranabiliriz.
Evdeki kıza bakarım. En azından eve gidip duş alabilir misin?
Ama benim bir evim yok.
Tamam, unuttum. Oraya gidiyorlar, onları takip edelim.
Ne yapmalıyım?
Kız arkadaşım gibi davran. Hey çift, ne haber?
Beni unut Knoxy. Zaten yeterince sorun çıkardın.
Senden değilim. Burnu büyük kız. Yeni kız arkadaşım Pixie ile buradayım.
Yeni kız arkadaşım mı?
Bu meydanın evsizi kızı değil mi?
Ü, ben...
Aşkımızın sınırı yok. Ön yargın bizi durduramaz.
Ne kadar acınası. Beni sadece kıskandırmak için mi takip ediyorsun?
Seni takip etmiyorum. Sadece bu yolculuğa devam ediyordum.
Kuvvet testi, bunu görmek istiyorum.
Bu sefer hedefi vurabilecek misin?
Ha, zayıf. İşte nasıl yapılacağını göstereyim.
Şanslı başlangıç. Ama beni asla yenemezsin. Tavuk katili.
Dikkatimi çekmek için erkeklerin kavga etmesini izlemeyi seviyorum.
İzle ve öğren. Bugün hiçbir tavuk hayatta kalamaz.
Vay be, iyi nişan alıyor.
Hiçbir şey.
Daha iyi yap.
Kumar. Albuno. Bekle, ben...
Knoxy, rezil oluyorsun.
Hiçbirini mi öldürmedim? Şimdi senin ölüp ölmediğini görelim.
Vay be, beklediğimden daha kötüydü.
Eğer burada kalacaksan en azından o duş alabilir mi?
Bugün kendini boklayan sensin değil mi?
Doğru.
O kaka benim değildi. Beni kıskanç yapmaya geldiysen işe yaramadı. Onun gibi çirkin ve kokulu biri kıskanmam zaten. Yaptığın tek şey yine kendini rezil etmek oldu.
Aurora, sonunda seni bulduk.
Baba, burada ne yapıyorsun?
Bu kötü olacak.
Hemen çıkalım.
Evet, bu planlanan gibi gitmedi.
Hala ödeme alıyor muyum?
Henüz bitmedi. Tam olarak ne yapacağımı biliyorum.
Ne demek?
Çirkin birinden asla kıskanmayacağını söyledi. Yani seni güzelleştireceğiz.
Emin misin bize yardım edecek mi?
Tabii ki benim gibi bir tatlıya kim hayır diyebilir ki?
Hayır, kesinlikle hayır.
Haydi, sadece asını sallaman ve hop, o güzel oldu.
Ben bir peri tanrıçasına benziyor muyum sence?
Henüz değil ama yaşlılık için pratik yapabilirsin.
Bak, yardım edebilirim ama bana dört bal peteği getirmen gerekiyor.
Anlaştık.
Bunu yapmayı gerçekten biliyor musun?
Hmm, pek de değil ama kolay olmalı. Sadece makas kullan ve... Aa!
Bazen Noob kadar aptal oluyor. Öyle yap.
Hadi, balı zaten aldım.
Her şey hazır.
Gel gir. Hızlı olacak.
Nasıl görünüyorum?
Daha kötü olamaz sandım.
Tekrar deneyelim.
Şimdi Sabrina Carpenter'a benziyorsun.
Bu hiç denedin mi?
Çok fazla geliyor.
Tamam ya hep ya hiç.
Gerçekten mi? Temizsin.
Aurora çok kıskanacak, iddiaya girerim.
Bekle, bu Aurora'yı kıskandırmak için mi? Bilseydim bedava yapardım.
Yanlışlıkla mı yandım?
Tamam, şimdi oldukça... Plan ne?
Şimdi evleniyoruz. Dikkat herkes. Bugün nişanımı kutluyorum. Herkes davetli.
Aurora ile evleniyor musun?
Ne yazık ki hayır. Beni aldattı. Şimdi Pixie ile evleniyorum.
Evde kız.
Evet, benim.
Güzel mi?
Çok güzel.
Temiz diyecektim.
Burada ne oluyor lan? Knoxy nişan partisini duyuruyor. Ne kadar saçma. Asla başka biriyle evlenmezdi.
Benimle evleniyor.
Never.
Kıskanıyor musun?
Hayır, sadece
Öyleyse bir sorun görmüyorum.
böyle bitmeyecek.
Tamamen çıldırdı. Ne yapacağını düşünüyorsun?
Bilmiyorum ama iyi olmayacak. Neyse, düğün partisi planlamamız gerekiyor.
Hadi acele edelim, saatlik ücret alıyorum.
Bir paramparça olacağım. Vay be, parti harika görünüyor.
Herkes zaten burada mı? Bu hızlı oldu.
Evet, muhtemelen senaryoyu takip ettiler. Tamam, partiye başlayalım.
Hayır. İşte geliyor.
Aurora, burada ne yapıyorsun?
Ve zengin Emon nerede?
O salak mı? Babamın çılgınlığı yüzünden beni terk etti. Şimdi tamamen yalnızım.
Hak ettin.
Hemen çıkabilir misin?
Hayır, bu fakir kirli kıza evlenemezsin. Sadece benim sevgilimsin, anladın mı?
Peki, aslında eski sevgilin.
Ona layık olduğunu mu düşünüyorsun? O zaman bana söyle. Köpeğinin adı ne?
Bu kolay. Rufus.
Ve favori rengi nedir?
Sarı senin yüzünden beğeniyor.
Peki en büyük korkusu ne?
Karanlık.
Aha, yanlış. En büyük korkusu annesini kaybetmek.
Karanlık hemen ardından gelir.
Tamam, o zaman sert gideceğim. Biraz utanç verici bir şey anlat.
Kimi zaman korkudan tuvalete gitmez ve odasında bir şişeye işer.
İğrenç.
Nasıl bu kadar çok şey biliyorsun?
Ben de bilmiyordum.
Eh işte, gerçek şu ki seni hep sevdim Knoxy.
Ne demek istiyorsun?
Geldiğim günden beri seni düşünmekten duramıyorum. Seni dikkatlice izliyorum. Hayatının her detayını öğrenerek sana bağlı hissetmek için.
Garip.
Ürkütücü.
Bir takipçi kim bilirdi?
Neden önceden bir şey söylemedin?
Aurora'yı kıskandırmaya çalışırken çok meşguldüm. Bu yüzden ben de seninle anı yaşamaktan keyif aldım.
Tamam, ürkütücü ve sevimli.
Biliyordum. Bunu sadece beni kıskandırmak için yaptığını biliyordum.
Sevinme. Aldatıp kalbimi kırdın.
Özür dilerim, tamam mı? Seni asla Lucas ile takas etmemeliydim. Tekrar yapmamaya söz veriyorum.
Bilmiyorum.
Knoxy, sayfayı çevir. Birlikte mutlu olabiliriz.
Ona kulak asma. Beni seviyorsun.
Hadi, yine seni aldatacak.
Bir yerlerde yemek dilenmeye git ve ilişkimle oynamayı bırak. Evsiz kız.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Pixie ile mi kalmalıyım yoksa Aurora'ya mı affetmeliyim? Daha fazla video için beğen.